Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Ertürk. Bugün sizlere öyle bir konudan bahsedeceğim ki gerçek değerinizin, kişisel değerinizin bir değil, belki bin, on bin, bir milyon değerinde olduğunu hissedeceksiniz. Ve bu bunu keşfettiğiniz zaman geleceğe daha ümitle, daha güzel bakacaksınız. Geleceğin daha sağlıklı, daha zengin, daha huzurlu olacağınızı hissedeceksiniz gelecekte. Ben Yusuf Ertürk, elektrik elektronik mühendisiyim. İngilizce ve Rusça biliyorum. iki bin dört yılından beri yurt dışı pazarlama yapıyorum. Aynı zamanda e, Hatay'da bulunan, okuma yazma bilmeyen Halime teyze ile e, aynı işi yapıyoruz. İkimiz de tüketiciyiz. Yani siz de tüketicisiniz. Dünyanın birçok yerinde olan Ayşe, Fatma, Ahmet, Ali'ler de tüketiciler. Hepimizin ortak özelliği tüketici olmamız. Bugün size öyle bir şeyden bahsedeceğim ki gerçekten değerinizin ne kadar olduğunu, ne kadar büyük olduğunu hissedeceksiniz. Dünyada küçük değil, çok büyük olabileceğinizi göreceksiniz arkadaşlar. Evet, televizyonları seyrediyoruz. Televizyonda birçok reklam görüyoruz. Birçok ürün reklamları görüyoruz. Bir tarafta üreticiler, bir tarafta tüketiciler var. Televizyonda gördüğünüz reklamlar genellikle diş macunu, deterjan, kahve, kozmetik ürünleri gibi ya da internet siteleri gibi birçok firmanın ürünleri oluyor. Size şöyle bir soru sormuş olsam, bir yıl boyunca televizyonda on, her gün on dakika reklam verebilecek, verebilecek bir kişi var mı aramızda? O kadar paranız var mı demiş olsam, çoğumuz diyeceksiniz yok, o kadar bir paramız yok. Benim de yok zaten. Çünkü televizyonda reklam vermek milyonlarca dolara mal olabiliyor. Hele hele bir yıl boyunca verdiğiniz zaman belli özel kanallarda, belli özel zamanlarda. Çünkü bütün üreticiler müşteriye, yani tüketiciye, yani bize ulaşmak için birçok para harcıyorlar. Dikkat ederseniz biz kendimiz tüketici olarak orada reklam parası veremiyoruz. Fakat diğer açıdan baktığımız zaman aslında o reklam paraları hepsi bizim cebimizden çıkıyor. Şöyle düşünelim. Televizyonda reklamını gördüğünüz diş macunu, kahve ya da işte el kremi, yüz kremi ya da deterjan ya da internet siteleri, biz o ürün, firm, ürünlerden hiçbirini almamış olsak, yani bir diş macunu diye bir reklamı görüyorsunuz. O diş macunu hiçbirimiz almamış olsak, Türkiye'deki hiç kimse o ürünü almamış olsa o firma batar arkadaşlar. Ya da işte bir deterjanı diyelim, e, deterjan reklamı görüyorsunuz. O deterjan Türkiye'de hiç kimse almamış olsa ya da dünyada hiç kimse almamış olsa o firma batar arkadaşlar. Demek ki bu şu demek, aslında o firmaların televizyonda reklam vermelerini, e, vermeleri, verdikleri reklam parasını biz tüketici olarak kendi cebimizden veriyoruz. Çünkü biz seyrediyoruz, ürünü alıyoruz, onlar kazanıyor, sonra televizyon reklam veriyorlar, biz tekrar alıyoruz. Böyle bir döngü var arkadaşlar. Şimdi demek ki aslında bizler tüketiciler olarak o firmalardan çok daha zenginiz, çok daha güçlüyüz. O firma sahiplerinden çok daha güçlüyüz. Fakat e, kritik nokta ne? Biz bu kendi gücümüzü nasıl ortaya çıkabiliriz? Tüketici olmanın gücünü nasıl ortaya çıkabiliriz? Birey olarak hiçbir gücümüz yok. Çünkü onlar üretiyorlar, biz satın alıyoruz. Ya da marka olduğunu sandığımız, televizyonda reklamlarını gördüğümüz ürünleri marka diye satın alıyoruz. Doğru mu?
Evet, burada gücümüzü nasıl fark edeceğiz? Dikkat ederseniz biz ürünleri almazsak onlar batabiliyorlar. O zaman şöyle düşünebilir miyiz arkadaşlar? Biz demek ki aslında bir markanın marka olması bizim ürün almamıza bağlı. Biz o ürünleri kullandığımız zaman o firma zaten marka olmaya başlıyor. Çünkü herkes onu tanımış oluyor. Herkes o ürünleri kullanmış oluyor. O firma para kazanıyor. Biz cebimizden para çıkıyor sürekli olarak ve siz de sürekli olarak e, cebimizden para çıkması gerekiyor. Dikkat ederseniz bazen bazı aileleri görüyoruz. Çocukların televizyon seyrettirmiyorlar. Çünkü neden? Oradaki ürünleri görmesinler, oradaki ürünleri istemesinler diye. Aslında güçlü olan tüketici kısım fakat hangi hale düşmüştü görüyor musunuz? Kendi geleceğimizi düşünmekten, gelecekte işte maddi sıkıntıları düşünmekten bazen çocuklarımız televizyon görmesin bile diyen aileler olabiliyor. Ne kadar acı. Oysa eğer gücümüzü birleştirdiğimiz zaman tüketici olarak ne kadar güçlü olduğumuzu gösterebiliriz. Bunun en güzel örneği şöyle yapılabilir arkadaşlar. Diyelim biz bir herhangi internet, televizyonda ya da internette gördüğünüz bir ürünü bir ya da görmediğiniz bir A markasını sadece biz kendimiz alıp çevremize tanıtmış olsak biz A markasını marka yapabiliriz. Tek bir şartımız var: ürünün kaliteli ve hesaplı olması. Yani e, şu anda televizyonda reklamı çıkmayan, gazetelere reklamı çıkmayan, internette reklamı çıkmayan herhangi bir ürünü, ürünün kaliteli ve fiyatın fiyatının uygun olmak şartıyla hepimiz bu ürünü kullanmış olsak biz onu marka yapabiliriz. Çünkü o zaman o firma televizyon reklam vermeyecek, reklam vermeyecek. Biz aldığımız için, kaliteli ürün olduğu için, fiyat uygun olduğu için hepimiz aynı ürünü almış olsak biz onu marka yapabiliriz ve biz o markanın ortağı olabiliriz. Şimdi ortağı olabiliriz kelimesini kullandım. Eğer biz tüketiciler olarak kendimiz bir marka oluşturup o markanın ortağı olduğumuz zaman aynı zamanda bize de ekstra kazancı olmuş olacak. Yani şirket büyüdükçe, A markası büyüdükçe bizim kazancımız büyümesi lazım. Çünkü biz şirket ortağıyız, doğru mu? Kendinizi şöyle düşünebilirsiniz. Televizyonda tüketici olarak e, yıllardan beri aldığınız bir markanın ortağı olduğunuzu farz edin. Ne kadar güçlü, güçlü hissedersiniz, öyle değil mi? Bu da şu demek. Demek ki şu anda televizyonda reklamı çıkmayan herhangi bir ürünü kaliteli ve uygun fiyat olmak şartıyla onu aldığımız zaman biz marka yaparsak biz o markanın ortağı olabiliriz. Kendimizi gelecekte çok daha güçlü hissedebiliriz. Ve firma büyüdükçe biz de kazanmış olabiliriz. Şimdi böyle bir durumu nasıl yapabiliriz dersek tabii herkese çok zor gelebilir. Ya bunu kim yapacak? Dünya genelinde nasıl bu organize yapacağız bu işi? Tüketici olarak evet biz çok güçlü olduğumuza inanıyoruz ama nasıl birlikte bir hareket edeceğiz diye kafanıza bir soru gelebilir. Evet arkadaşlar, bunu düşünen ve bunu e, icraata koyan e, iki bin dokuz yılında on yedi tüketicinin e, Güney Kore'de ortaya koyduğu bir sistem var. Ve şu anda elli dört ülkede aktif ve şu anda iki milyar dolar ciroya ulaşmış büyük bir şirketin temeli, tüketiciler şirketi diyebiliriz buna. Bir şirketin temeli atılmış, on altı milyon kullanıcıya da ulaşmış arkadaşlar. iki milyar dolar, dikkat edin, çok yüksek bir miktar.
Türkiye'de birçok holdingin, e, holdingin cirosu bu kadar değildir. Yani bu kadar güçlü bir firmanın, bu kadar güçlü bir tüketici ağının olduğu bir e, sisteme biz kendimiz de ortak olabiliriz. Demektir ki bu şu anda Türkiye'de bu marka kimse bilmiyorsa, eğer biz bu markayı kullanıp çevremize tanıttığımız zaman demek ki bir on yıl sonra biz o büyük markanın ortağı olmuş olacağız demektir bu. Şimdi iki milyar dolar ciroya ulaşmış dedim ya şirket. Geçen yıl iki bin yirmi bir yılında bu şirket iki milyar dolar cironun yedi yüz milyon dolarını arkadaşlar sadece tüketicilere geri dağıtmış. Hissedebiliyor musunuz? yedi yüz milyon doları e, tüketicilerine geri dağıtmış. Şirket büyürken dağıttığı miktar da büyüyor. Şirketin hedefi, tüketicilerin oluşturduğu bu şirketin adı, hedefi belki bir on yıl sonra diyelim on milyar dolar, yirmi milyar dolar ulaştığı zaman tüketiciye dağıtacağı miktar kat be kat artacak. Bu şu demek. Artık biz televizyon seyrederken ürün almaya gerek yok. Kendi markamızı almış olacağız. Kendi markamızı alırken de kendimiz ile kazanmış olacağız. Şöyle diyebilirsiniz, kendi markamızı alırken nasıl kazanabiliriz? Nasıl bir sistem olacak bu? Çok enteresan, çok güzel bir sistem ayarlamış arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz çağımız gelişiyor. Çağımız ilerliyor. Şu anda internet çağındayız. Bundan otuz yıl önce, kırk yıl önce demiş olsanız böyle bir şey yapmak çok zor. Mümkün değildi yani. Çünkü internet yoktu. Çünkü online çağda değildik. Online sitelerimiz yoktu. Bu sitenin açmış olduğu online satış sitesinden herkes kayıtlı oluyor. Kayıt olduktan sonra istediği ürünü alıyor. Herhangi bir ürünü. Çünkü e, diş macunu, diş fırçasından, el kreminden, yüz kreminden, e, şampuandan, kahvenizden, mutfak gereçlerinden tekstile kadar birçok ürün grubu olacak. Türkiye'de şu anda elli çeşit ürün grubu var. Fakat firmanın yaklaşık beş yüz kadar ürünü var şu anda ve bu tüketicinin oluşturduğu firmanın yaklaşık daha sonra firma ürün grupları genişliyor sürekli olarak. Şimdi nasıl bir nasıl bir e, kazanç sistemiyle bu firmaya ortak olabiliriz? Tabii en büyük düşüncemiz bu. Sistem, firma bunu çok güzel ayarlamış. Ya da kurucu, ilk kurucular çok güzel ayarlamışlar. Burada ben tüketici oldum. Online satış sitesine kayıt oldum. İstediğim ürünü, diş macunu aldım diyelim. Çünkü hem kaliteli hem hesaplı. Örnek olarak şu anda iki yüz gram propolisli bir diş macunu, yeşilçay özlü, diş eti kanamalarına, diş taşına, diş taşına iyi gelen bir diş macunu otuz yedi T L. otuz yedi T L şu anda internette, markette bile bu fiyata ürün yok arkadaşlar. Öncelikle zaten firmanın ürünlere bakmadan, bakmadan önce öncelikle kalitesine, içeriğine, kullanım süresine ve fiyatını karşılaştırmamız gerekiyor. Sadece fiyata bakıp karşılaştırmak olmaz çünkü kullanım süresi de önemli ve içerik de önemli. İçerik detayı, kalitesi de çok önemli. Çünkü şu anda piyasada birçok gördüğümüz ürün grubu üzerinde yazan ile e, içeriği farklı olabiliyor. Hatta üzerinde yazan haricinde istenmeyen farklı ürünler de olabiliyor içerinde. O nedenle kaliteli bir ürün ve uygun fiyatlı olmasına dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet, bu şartları sağladıktan sonra kendi markamızı kullanıp çevremize tavsiye ederek, kendi markamızın inşasına yardımcı olarak geleceğimizi çok farklı hale getirebiliriz. Gelecekte çok daha kazançlı olabiliriz arkadaşlar. Yani gücünüzü bir değil on beş milyona, yirmi milyona katlayabilirsiniz. Siz bir tüketici olarak çok bir etkili olmazsınız ama yirmi milyon tüketici, yüz milyon tüketici, iki yüz milyon tüketici olduğumuz zaman gücümüz çok daha farklı olacak. Kat be kat farklı olacak ve biz oradan kazanç sağladığımız zaman bizim kendi kazancımız artmış olacak ve geleceğimiz çok daha güzel ve mutlu olacaksınız. Çünkü ben kendimi Hatay'daki Halime teyze ile aynı kategoriye koyuyorum. Okuma yazma bilmese bile aynı şartlarda çalışıyoruz. O da tüketici, ben de tüketiciyim. Fakat aramızda tek bir fark var. Belki o tanıtım gücü interneti çok iyi kullanmamış olsa, kullanmıyorsa eğer diyebilirsin onun tanıtım gücü az olur, o az kazanabilir. Fakat sistem öyle bir şey ki Halime teyzenin internet, interneti bilmese bile sonuçta ben kullandığım için, ben elektrik, elektronik mühendisi olduğum için, İngilizce bildiğim için, yurt dışı pazarlama yaptığım için, belli bir tecrübem olduğu için benim yaptığım tanıtımdan o da faydalanmış oluyor. Yani benim yeni yaptığım kayıtlar o kişinin, Halime teyzenin alt grubuna geldiği için onun, onun da bir e, yaptığım kayıtlardan prim kazanma hakkı oluyor. Bu çok enteresan bir insana birbirine destek verebildiği, tüketicinin birbirine destek olduğu bir sistem oluyor arkadaşlar. O nedenle bu sisteme bence kesinlikle çok iyi bir analiz etmeniz lazım, düşünmeniz lazım. Eğer karar verirseniz, bu sisteme katılmak isterseniz, tüketici grubu katılmak iste-, katılıp geleceğinizde daha mutlu, daha sağlıklı olmasını isterseniz bu videoyu size gönderen arkadaşa irtibata geçebilirsiniz. Yapılması gereken sadece öncelikle online satış sitemize kayıt olmanız, sitedeki ürünleri incelemeniz, fiyatlarına bakmanız, daha sonra memnun kalırsanız herhangi bir istediğiniz ürünü almanız, sadece o kadar. Fakat daha sonra isterseniz bunu iş olarak yapıp, evet ben de tanıtmak istiyorum, ben de bu firmanın marka ortağının ortağı olup tanıtıp prim kazanmak istiyorum derseniz e, tanıtmaya başlarsınız ve para kazanmaya başlamış olursunuz. Fakat ne kadar erken en azından kendiniz bir ürün alıp sistemde yerinizi almanız bile gelecek için büyük bir avantaj olacak sizin için. Çok ekstra avantajlar olacak. O nedenle en azından ürünleri görmek ve fiyatları incelemek, detaylarına bakmak, bir ürünü alıp kullanıp ihtiyacınız olan bir ürünü görmeniz açısından bu videoyu gönderen arkadaşlar irtibata geçip geçmenizi tavsiye ederim. Sitemize kayıt olun, ürünleri inceleyin. En azından gelecekte başarı ya da sağlıklı, mutlu olmak için bir adım atmış olun. Çünkü zaten her gün herhangi online sitesine kayıt olup ürün alıyorsunuz. Bir de tüketicilerin ortak olduğu, tüketicilere başarı sağlayan, tüketicilere kazanç sağlayan bu sisteme katılarak da geleceğinize az da olsa bir katkıda bulunmuş olursunuz. Teşekkürler arkadaşlar. Abi bu arada ben İstanbul Merter'deyim. Merter metroların karşısında ofisimiz var. Her zaman çay içmeye beklerim. Arkadaşlardan numaramı alabilirsiniz, tanışabiliriz. Teşekkürler.